Kripto Expert kanalından herkese selamlar dostlar. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Kanalımızda görmüş olduğunuz gibi borsaların önemli etkinlik ve önemli haberlerini sizlerle paylaşmaktayız. Bu tarz içerikleri kaçırmamak için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoda MEXC borsasının güzel bir etkinliği bulunmakta. Bunu sizlere aktaracağız. Görmüş olduğunuz gibi 1 milyon dolar ödül havuzu beklemekte. Ethereum Eco Ayı adı altında bir etkinlik düzenlemişler dostlar. Etkinlik 31 gün sonra sona erecek. Videonun açıklama kısmında link bulunmakta dostlar. Ona tıkladığınız takdirde bu ekrana geleceksiniz. Bu ekrana geldikten sonra şimdi kaydoluna basıyoruz dostlar. Ve görmüş olduğunuz gibi kayıt başarılı. Tek yapmanız gereken bu. Daha sonra gerekli şartları yerine getirip ödülden payımızı alıyoruz dostlar. Görmüş olduğunuz gibi sıfır ücretle kilidini açın. Belirli bir hacim için %0 ücret uygulanmaktaymış. Ethereum Spin Fest bulunmakta. Yani Ethereum çarkı bulunmakta. Ayrıca isterseniz de Ethereum'unuzu stake edebilirsiniz. %600'lük bir getirisi bulunmakta. Yeni kullanıcılara özel dostlar. İlk önce bu ekranı tanıtalım. 50.000 doları paylaşmak için yatırım ve işlem yapın. Bu etkinlikte yeni kullanıcılara özel. Etkinlik sırasında 100 dolar veya 100 USDC tutarında net yatırım yapın ve en az 100 dolarlık Ethereum USDT işlem hacmine ulaşarak 10 dolar kazanabiliyorsunuz dostlar. Ödüller ilk gelen alır esasına dayanmakta ve 5000 kişilik kontenjan bulunmakta. Elinizi ne kadar hızlı tutarsanız, çabuk tutarsanız o kadar iyi dostlar. 50.000 dolarlık bir paya hak kazanmak için toplam 10.000 dolarlık bir işlem hacmine ulaşmanız lazım dostlar. Yani ne kadar çok işlem yaparsanız ödülleriniz o kadar büyük olacak. Maksimumda 200 dolarlık bir ödül kazanabiliyormuşuz. Burada vadeli işlem kısmı bulunmakta. 200.000 dolarlık vadeli işlem bonusunu paylaşmak için vadeli işlemleri yapın. Aşağıdaki görevleri tamamlayın. Hemen bakalım dostlar. Bakın 500 dolarlık işlem hacmine ulaştığınızda 3 dolar bir vadeli işlem bonusu vermekte. 1000 dolarlık işlem hacmine ulaştığınızda ise 10 dolarlık bir vadeli işlem bonusu vermekte dostlar. İlk gelen alır mantığı burada da geçmekte. Elinizi ne kadar çabuk tutarsanız o kadar iyi. Görev 2'de de vadeli işlem ticareti liderlik tablosu bulunmakta. Ethereum ticareti yaparak liderlik tablosuna girmeye çalışabilirsiniz dostlar. 100 dolardan 6000 dolara kadar ödül kazanabiliyorsunuz. Girip detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Eğer vadeli işlemler açıyorsanız MEXC borsasında da bu etkinliği değerlendirebilirsiniz. Bakın burada Ethereum Spin Fest bulunmakta dostlar. Buna tıkladım. Burada çeşitli ödüller bulunmakta. Altından tutun da 0.1 Ethereum vesaire iPhone telefon bile vermekteler. Aşağıya doğru indim. Bir çeviri hakkı kazanmak için Görmüş olduğunuz gibi şartlar bulunmakta. Bu görev yalnızca yeni kullanıcılara özel. En az 100 dolar yatırım yaparak bir adet çarkı çevirme hakkı kazanabiliyorsunuz. Herhangi bir spotta en az 100 dolarlık işlem yapın. Yine bir adet çevirme hakkı vermekte. Vadeli işlemde en az 1000 dolarlık işlem yapın. 10.000 dolarlık işlem yapın ve bu şekilde gitmekte dostlar. Sizin referans linkiniz ile 3 kişiyi davet edip işlem yaparlarsa 2 adet dönüş hakkı kazanacaksınız. Hemen altında şartlar ve koşullar yazmakta dostlar. Girip detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Yani Tesla bile vermekteler açıkçası. Girip şansınızı deneyebilirsiniz. Bakın burada ödül kazananları görmektesiniz dostlar. Bu etkinliğin bitimine de 27 gün bulunmakta dostlar. Bu etkinliğe de katılabilirsiniz. Ama asıl etkinlik görmüş olduğunuz gibi buradakiler 1 milyon dolar ödül havuzu beklemekte. Ethereum Eco ayı. İsterseniz Ethereum'unuzu stake de edebilirsiniz. Riske girmek istemiyorsanız direkt stake edip kazanç sağlayabilirsiniz. Bu görevleri yerine getirip çeşitli ödüllerden faydalanabilirsiniz dostlar. Bu sayfanın en altında şartlar ve koşullar yazmakta. Girip detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz, okuyabilirsiniz dostlar. Kesinlikle hiçbir şey yatırım tavsiyesi vermemektedir. Borsalarda beğendiğimiz etkinlikleri vesaire promosyonları sizlerle paylaşmaktayız. Daha çok bu tarz içerikler için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.